Sinema oyuncusu Mehmet Yağmur koronavirüsten hayatını kaybetti. Haberimize geçmeden önce videomuzu beğenelim. Türk sinemasında 30 yıl boyunca birçok filmde sahne alan oyuncu Mehmet Yağmur, Malatya'da koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Malatya'da bir süre önce koronavirüse yakalanan oyuncu Mehmet Yağmur, Turgut Özal Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedaviye alındı. Ancak Yağmur, cumartesi günü doktorların tüm çabasına karşın kurtarılamadı. Mehmet Yağmur dün şehir mezarlığında toprağa verildi. Geçen yıl düzenlenen 9. Uluslararası Malatya Film Festivali'nde sinemanın olmazsa olmazları ödülüne layık görülen Mehmet Yağmur'a ödül veren 9. Uluslararası Malatya Film festivali Direktörü yönetmen Haydar Işık şunları söyledi. Figüran mecazi olarak sönük, etkisiz olan kimse anlamına gelse de gerçekte dizi ve sinemada konuşması replik olmayan ya da çok az olan rolleri oynayan kimselere denir. Başroller, ışıklar, kameralar, karavanlar dizi ve film sektörünün olmazsa olmazları sayılırken figüranlar genellikle arka planda kalır, hatta unutulur. Halbuki onlar film setlerinin fark edilmeyen yıldızlarıdır. Sıkça görürsünüz aslında onları ama dikkat etmezsiniz. İsimlerini kimse bilmez setlerde bile. Hatta figüranlar şöyle geçsin denir. Ya bir kafe sahnesinde arka masada oturan müşteri, ya bir hastane sahnesinin sırasını bekleyen hastadır. Ya bir doktor, ya bir avukattır ya da Mehmet Yağmur gibi Yeşilçam filmlerinde devamlı dayak yiyen kötü adamdır. Yediği her yumrukta ayağa kalkıp evine ekmek götürdü Mehmet ağabeyim. Koordinatörlüğünü yaptığım 9. Malatya Film Festivali'nde sinemanın olmazsa olmazları kategorisinde kendisine ödül vermiştik. Yüzlerce filmde binlerce dayak yemiş ve hep ayakta kalmıştı. Yıllar sonra fark edildiğinin görülmesi onu çok mutlu etmişti. Ancak hayatın yumruğuna yenik düştü Mehmet abi. Bu dünyadaki filminden Allah'ın kendisine yazdığı rolün son sahnesini çekti. Yakalandığı koronavirüs hastalığından maalesef kurtulamadı. Kendisine rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dilerim. Sinema emektir açıklamasını yaptı. Ben de ünlü oyuncuya buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Acılı ailesine de başsağlığı. Ünlü oyuncu Mehmet Yağmur kimdir? 1959 yılında 17 yaşındayken Malatya'dan İstanbul'a giden Mehmet Yağmur, 10 yıl çeşitli mesleklerde çalışarak 1970 yılında Yeşilçam'dan film setlerinde ışıkçı olarak işe başladı. Kamera arkasında sevilen Yağmur, kamera karşısına geçti. 2000 yılına kadar 110 filmde kötü adamı canlandıran Mehmet Yağmur daha sonra sinemaya bir süre ara verdi. Sizler de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese teşekkürler.